Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukat seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve minel cevazimi lamul emri. Ve minel cevazimi cevazimlerdendir. Cevazim ismi faaldir. Cazimin cem'idir. Cazim ce cezm eden. Cevazim ise cezm edenler. Cezm edenler nelerdi bir hatırlayalım. Demiştik ki biz talebelere böyle ezberletiyoruz. El cazimatu hamsetun eyya gulam in lem lema la ulam. Yani el cazimatu cezm edenler. Hamsetun beş tanedirler. Beş tanedirler. Eyya gulam, ey çocuk, ey delikanlı. İn, lem, lema, la, ulam bu beş tanesidir. Bugün o beş tanesinden lam-ı emir dediğimiz emir lamını açıklayacağız. Dedi ki cevazim cazimin cem'idir. Cazim cezm eden. Yani müfredat-ı hamselere girdiği zaman sondaki dammeyi hasfe götüren, oraya cezm yapandır. Emsili hamselerde de nunu hasfedendir. Nun-i i'rabı cem müennes nununa zaten karışmıyor o faal olduğu için. İşte ve minel cevazimi cevazimlerdendir. Lamul emri, emir lamı. Yani o lam ki emre delalet ediyor. O lamın yardımıyla biz orada birine emrediyoruz. Birinin bir işi yapmasını talep ediyoruz. Emir bir işini yapmasını talep etmek demektir. Fetekulu sen diyorsun. Tekulu faal içinde en, entedir. Yani sen, sen diyorsun. Fi emril gaibi. Gaib burada olmayan. Burada olmayan birini emretmekte. Niye burada fi emril gaibe dedi? Emri muhataba itiraz etsin diye. Emri muhatap çünkü onun kendisine ait özel bir sihası var. Daha sonra anlatacağız. Yani özel ona ait fiilleri var. O lamla emredilmez. O yüzden emri gayb deyince emri muhatap altta çıktı. Yani emri muhatap emri o lamla emredilmez. Fetekul sen diyorsun fi emril gaybi. Burada olmayan birini emretmekte ne diyorsun? Liyensur, liyensura, liyensuru, ilah yani ila ahirihi. Yani cürre bunları çek. İla ahiri sonuna kadar, bunun sonu, sonu, sonu da şeye kadardır. Şeye kadardır. Litensur.
Litensura, liyensurne. Tabi eğer bina ma'lum, bina faal olarak çekersek bir de li ensur, linensur. Mutekellum vahdehu, mutekellum ma'al gayr var. Bunlar az da kullanılsa yine vardırlar. Ama diğer iki parmağımızı boş bırakmamızın sebebi onlar emri muhattab yeridir. Liyensur aslı yensuru idi. Yani yensuruydu. Hal ve istikbal arasında ortak bir fiildi. O yardım ediyor ve edecek. Lam geldi. Zahiri görevi olarak o yensur müfredi hamselerde müfredi hamselerden biri olduğu için sondaki o dameyi hasfetti. Manevi görevi ise onu em, emre çevirdi. Yani o, o gayip er ne yapsın? O gayip er, o burada olmayan kişi yardım etsin. Faali içinde huvedir. O gaibe gidiyor. Liyensura o ikisi elif o ikisine gidiyor. O iki gaib er yardım etsinler. Bu yensura lefze meczum lam ile cezmesi nunun sukutuyla hasfıyla lam burada zahiri görevi olarak sonunda o alamet i'rab alameti dediğimiz nunu hasfe götürmüştür. Manevi görevi ise burada ne yapmış? Gelmiş fiil-i mudarizene girmiş ve onu emre çevirmiş. Gaib emrine çevirmiş. O ikisi yardım etsinler. Liyensuru lefze meczum lam ile cezmesi yine nunun hasfiyle, nunun sukutuyla düşmesiyle böylece lam zahiri görevine yerine getirmiş oluyor. Nunu hasfederek manevi görevi de yine fiil-i mudarizene girerek onu emri gaibe çevirmiş. Onlar yani o cem-i müzekkerler o üç veya üç kişi ve daha fazla kişilere emretmek için liyensuru onlar yardım etsinler. Litensur ise o bayan yardım etsin. Litensura o iki bayan yardım etsinler. Liyensurna o bayanlar yardım etsinler. Oradan mutekellim vahdehu'ya geçiyoruz. Li ensur ben yardım edeyim. Linensur biz yardım edelim. Ama bina meçhul olarak çektiğimizde o on dört siganın tamamına emri gayb girebiliyor. Çünkü artık orada muhatap yani meçhul olduğu için lam tamamen hepsine de giriyor. Hepsiyle de emir yapabiliyoruz. Örneğin mesela çekecek olsak bina meçhul olarak liyunsar, liyunsera, liyunseru, litunsar, litunsera, liyunserne, litunser, litunsera, litunseru, litunseri, litunsera, litunserne, liunser, linunser. Mesela bir meçhul hepsi çekilir on dört siganın tamamı. Ama bina faal ise az önce çektiğimiz gibi sadece ilk iki parmak çekilir. Diğer iki parmak atlatılır. Oradan mutekellim vahdehu ve ma'al gayre geçilir. Diğer iki parmağı niye boş bırakıyoruz? Bir daha tekrarlayalım. Onlarda çünkü emri muhatabı çekeceğiz. Emri muhatabın kendine ait özel sigası var.
Ve kezalike bu liyensur gibidir. Yani liyensur nasıl ki çekimini öğrendik, faillerini öğrendik, e, lamın lam gelip de cezm alameti olarak neleri hasfettiğini öğrendik. Ve kezalike onun gibidir. Liyedrib, liyedrib de onun gibidir. Liyedrib manası o, o gaib yar, şey vursun. Ve liya'lem o bilsin. Ve liyudahric o yuvarlasın. Ve gayruha bir de bunların dışındakiler. Mesela liyukrim o ikram etsin. Liyuferrih o sevindirsin. Liyukatil dövüşsün. Ve liyetekesser kırılsın. Ve liyeçtemi toplansın. Böyle böyle bunlar gibi. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.